Öğrencimize teşekkür ediyoruz. İlçe genelinde düzenlenen Peygamber Efendimiz'e yazılan mektup yarışmasında ortaokullar kategorisinde birinci olan mektubun okunması için Doğanşehir Ortaokulu öğrencisi Nurgül Yücel'i sahneye davet ediyorum.
Gül yüzlü peygamberime, sana binlerce salatü selam olsun. Sana duyduğum hasret, özlem, daha adını koymaya cesaret edemediğim sevgi yakıp kavuruyor beni. Sana olan sevgimi kağıtlara dökmek istesem olmuyor. Kelime kelime, cümle cümle anlatsam yine bitiremiyorum ya Resulallah. Kalbime, aklıma öyle bir kazınmışsın ki, istesem de söküp atamıyorum. Her gece, her gece Allah'ıma dua ediyorum. Bize doğruluğu, iyiliği, hakikati gösteren ya Muhammed'imi rüyamda göreyim diye. Ama olmuyor, olmuyor ya Resulallah. Seni göremiyorum. O nur yüzünün aydınlığına sana koşamıyorum. Sendin bizi karanlıktan aydınlığa çıkartan, Kur'an-ı Kerim'i öğreten ve daha saymakla bitiremediğim birçok şey. Seni öldürmek istediler, direndin ve her zaman affettin. Sen asla kimseyi küçük düşürmedin. Hiçbir zaman kendini çevrendekilerden üstün görmedin. Emanete hıyanet etmedin. Zengin fakir diye ayırmadın. Ya Allah'ın elçisi, nasıl örnek almayalım seni? Ya Resulallah, sana bu mektubu yazarken ellerim titriyor, gözlerim doluyor. Sana yapılanları hatırlıyorum. Her hatırladıkça da dinime, Kur'an'ıma daha da bağlanıyorum. Neden? Neden diye sorarsanız eğer, siz bize Kur'an'ı, duayı, beş vakit namaz kılmayı öğrettiğiniz için yaptılar zaten. Biz bunları bile bile nasıl Hala sana ihanet edelim. Ya Resulallah, o küçücük kalbimi sizin sevginizle doldurdum. Sizin sevginizle büyüttüm. Biliyorum hala sana, senin anlattıklarına, senin o nur cemaline inanmayanlar var. Ama gözün asla arkada kalmasın. Senin o nur cemalini, iyiliğini, hakikatini göremeseler de dinine, Kur'an'ına, beş vakit namazına senin öğrettiğin, senin anlattığın gibi bağlanacağız. Seni her zaman kalbimin en temiz, en duru yerinde saklayacağım. Ya Resulallah, Allah'ın izniyle bu yalan dünyada olmadıysa bile cennette senin komşun olurum inşallah. Sana olan sevgimi, özlemimi bu küçücük kağıda yazarak değil, karşılıklı senin o nur yüzüne, güler yüzüne bakarak anlatırım ya Resulallah. Hakkını helal et.
Bir gece yansıyınca kentesi bir dağından, toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından. Rahmet vadilerinden boşanır ab hayat. En müstesna doğuşa hamiledir kainat. Ülkemizde 81 il Tek Yürek projesiyle başlayan etkinlikteki Peygamberimize atfen yazılan Onu Göndermeseydi adlı şiiri okulumuz öğrencileriyle beraber uyarladık. Şimdi bu videoyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Anlayamazdık bizi ne çok sevdiğini. Bulamazdık kimliğimizi. Kaybederdik benliğimizi.
Bilemezdik nereden geldik, biz kimiz?
Bilemezdik neden geldik, nereye gideceğiz?
Ne yapardık rehbersiz?
Ortada kalırdık habersiz.
Anlam bile anlamsız kalırdı.
İnsanlık karanlıktan bunalırdı. Onu göndermeseydi.
Anlayamazdık kitabımızı.
Şaşırırdık rotamızı. Tanıyamazdık insan kimdir?
Öğrenemezdik insanlık nedir? Yarım kalırdı güzel ahlak.
Karardıkça kararırdı afak. Bilmezdik doğruyu eğriyi.
Seçemezdik ileriyi geriyi. Birbirine karışırdı hak batıl ile.
Ayrılamazdı masum katil ile.
Onu göndermeseydi.
Kim açardı kilitli kalpleri?
Kim güldürürdü bulutlu yüzleri? Kim öğretirdi atamız biz, soyumuz biz? Kim açıklardı tüm insanlar kardeştir?
Demeseydi çocuklarısınız hepiniz Adem'in.
Düşman olurdu Arap, Acemi.
Beyaz el siyah eli kavrayıp muhabbetle tutmazdı. Kimse birbirine dönüp şefkatle bakmazdı.
Kalmazdı din, can ve mal emniyeti.
Kalmazdı aklın, namusun ehemmiyeti.
Kim çözerdi kölelerin boynunu? Kim düzeltirdi kaybolanların yolunu? Kim haberdar ederdi şeytanın tuzağından? Kim tutar kaldırırdı düşenlerin kolundan?
Kim sarardı kanayan yaraları? Kim aka çevirdi karaları?
Çoğaldıkça çoğalırdı kamburları borçlanır.
Yüzüne bakmazdı komşu komşunun.
Nereden bilirdik bitkinin de hayvanın da canı var.
Kim söylerdi öldürülen serçenin de hesabı var?
Onu göndermeseydi.
Hak, hukuk, adalet masallarda kalırdı.
Yapanın yaptığı yanına kâr kalırdı.
Çoğaldıkça çoğalırdı sayısı suçluların.
Elinden tutan olmazdı mazlumların.
Boynu bükük kalırdı yetimlerin.
Kim silerdi gözyaşını öksüzlerin?
Hayat hakkı olmazdı kızların.
Kim bilirdi değerini anaların? Alamazdı işçi hakkını, alın teri kurumadan.
Ezilirdi her emek sahibi durmadan.
Onu göndermeseydi.
Olmazdı yurdu hakkı tutanı.
Umrunda olmazdı.
Malına mal katanı.
Cehalet kaplardı her yeri.
Zorbalık esir alırdı vicdanı.
İnmezdi gönüllere ilahi rahmet.
Zarar değer yanı kin ve nefret.
Anlayamazdık küçük bir kalbe sonsuz sevgi nasıl sığar?
Anlayamazdık bir ümmiden koca ümmet nasıl doğar?
İman nedir, kitap nedir bilmezdik.
Kirlenen kalplerimizi tövbe ile silemezdik.
Onu göndermeseydi.
Zikir, şükür, niyaz hepsinden kalırdık habersiz.
Mahrum kalırdı ruhumuz, çöle dönerdi rahmetsiz.
Ebu Bekir nasıl Ebu Bekir olurdu?
Ömer adaleti nereden bulur?
Kim tanırdı Osman'ı, Ali'yi?
Kim bilirdi Ebu Zer'i, Bilal'i?